Bakın değerli izleyicilerimiz, yüz yılda bir meydana gelebilecek bir olayla insanlık karşı karşıya. Hayat pek çok ülkede durmuş vaziyette. Ekonomik buhranlar başlamış vaziyette. Bakın memleketimizden, Türkiye'den örnek verelim. Biliyorsunuz Türkiye şu anda kapalı. Tam kapanmaya gitti. Peki insanlar ne yiyor, ne içiyor, nasıl geçiniyor? Çalışamayanlar, zor durumda olanlar, kiracılar, üç dört tane çocuğu olanlar, asgari ücretle geçinenler, emekliler, işçiler, iş yerleri şu anda kapalı. Çoğu iş yeri kapalı. Şimdi yeni bir dünya düzeni, işte yeni bir sıfırlama deniliyor falan. Tamam, onlar başka bir şey. İşin birazcık onlar janjanlı tarafı ama bu insanlar ne olacak? Bu sadece Türkiye'de değil. Dünyanın pek çok yerinde böyle. Ne olacak bu insanlara? İşin ekonomik boyutu bu. Psikolojik boyutuna gelelim. Bakın Almanya'dan bir örnek vereyim. Geçen yıla oranla bu yıl son bir yıl içerisinde aile içi şiddet yüzde on beş oranında arttı. Aile içi şiddet. Kadınlar çok zor durumda. Çocukların psikolojisi bozulmuş vaziyette. Şimdi de böyle psikolojik yanları var. Hani ekonomik boyutu tamam bir kenara. Gelişmiş ülkelerdeki insanlar almış oldukları devlet yardımlarıyla bir şekilde idare ediyor. Hani kör topal idare ediyor. Yetiyor mu? Yetmiyor. Hayat daha pahalılaştı. Mesela bakın değerli izleyicilerimiz. Bir markete gidiyorsun Almanya'da. Ya geçen yıl iki euro olan bir şey bu yıl hiçbir maliyet artmamasına rağmen neden üç euro? En ucuz marketleri biliyorsunuz. Aldi'sinden tutun işte Lidl'ına vesairesine hepiniz daha iyi biliyorsunuz. Kardeşim fiyatlar açık bir şekilde arttı. E şimdi bu millet ne yapacak soruyorum size. Şimdi bakın öyle bir noktaya geldi ki iş, bu korona işi artık millet canından bezdi. Yani lanet olsun, herkes korona olsun, hepimiz kurtulalım modunda olan çok insan var. Çünkü siyasetçiler çıkıyor bir gün diyor ki hey, her şey yolunda düzeliyor diyor. Aman aşıyı bulduk iş çözüldü diyor. Yok ikinci dozu vurduk beşinci doza geçeceğiz. Üçüncü dozdan aldık bilmem böyle. İnsanların artık koronavirüsle ilgili bakın dikkat edersiniz ben çok teknik detay vermiyorum size. Hepimiz bıktık. Bak ben de bıktım. Siz de bıktınız dinlemekten biliyorum. Ama dünyanın gündemi bu. Hani görmezlikten gelemeyiz. Hadi geçelim koronayı deyip hadi işimize bakalım. Vur patlasın çal oynasın yapamıyoruz yani. İnsanlar ölüyor. Hastane köşeleri dolu.
Almanya'da bakın değerli izleyicilerimiz otuz üç bin yoğun bakım yatak kapasitesi var. otuz bini dolu. Bunun altı bin beş yüz tanesi koronalılar. E şimdi öyle bir şey ki hani görmezlikten tabii ki gelemeyiz. Ama hani biraz da farklı bakmamız gerektiğine inanıyorum ben. Hani şu kadar kişi öldü, bilmem ne oldu, vaka sayısı falan. Bunlar boş. Boş bunlar. Devlet yöneticilerinin basiretsizliği söz konusu. Aç kapa yaptılar. Bakın Almanya'da aç kapa, aç kapa, açıyoruz, kapatıyoruz. Eyaletlerden bir tanesi başka bir şey söylüyor. Kuzey Ren-Vestfalya başka bir şey söylüyor. Geliyorsun işte Berlin'e başka bir şey söylüyor. Öbürü başka bir şey söylüyor kardeşim ya. Bu nedir ya? Bu nasıl bir rezillik ya? Öbürü diyor aşı olabiliriz diyor. Öbürü yok diyor, aşıya gerek yok diyor. Ya kardeşim insan hayatından bahsediyoruz. İnsan sağlığından bahsediyoruz burada. Deneme tahtası mı bu insanlar? Aşı, aşılarla ilgili çok ciddi iddialar var diyoruz değil mi? İnsanların bir kısmı hayatını kaybediyor deniliyor. İddialar bu yönde. Peki ya devlet başkanları madem aşılarla ilgili böyle sıkıntılar var, neden doğru düzgün bir şekilde araştırma yapılmadan ya da bu süre gerekirse uzatılmadan adım attılar? Aşı, aşı, aşı dendi. E, aşı da yok. Saçma sapan bir durum. Gerçekten saçma sapan bir durum. İnsanların hayatı birkaç kişinin eline terk edilmiş vaziyette. Açıyoruz diyorlar, olmadı kapatıyoruz. Tam kapama, kapat. Çocuk oyuncağı mı kardeşim? Kapatıyorsun da bu adamlar taş mı yiyecekler? E açıyorsun, önlemini al. Neden bugüne kadar bu aşılar tamamen böyle full kapasite üretilmedi? Neden aşı yok kardeşim? Almanya'daki aşılama merkezlerinin yüzde ellisi neden kapatıldı? Aşı gelmediği için. Bu planlamayı niye doğru düzgün bir şekilde yapmıyorsunuz kardeşim? BioNTech firması Almanya'da değil mi? Bir kısmı tamam Belçika'da üretildi. Dünyaya satıldı falan. Planlamayı yapacaksın. iki binin üzerinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, değerli izleyicilerimiz, Almanya'da koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Çocuk oyuncağı falan değil. İnsanların hayatlarıyla oynuyorlar. İnsanların sağlığı söz konusu. iki binin üzerindeki Türk'ün ocağına ateş düştü.
Yine bakın değerli izleyicilerimiz, birileri çıkıp diyor ki korona morona yok. Ya kardeşim bak, cevap bile hani vermeye gerek yok ama yine de verelim. İçim rahat etmeyecek yoksa. Ya insanlar ölüyor kardeşim bak. Hayatını kaybediyor. İnsanların ciğerleri paramparça oluyor. Çok sıkıntı çekenler var. Şimdi bu ne o zaman kardeşim? Korona yok diyorsun ya. E bu ne? Çocuk oyuncağı mı bu? E millet manyak mı kardeşim, gidiyor yoğun bakımlarda yatıyor. Korona değil ama selamun aleyküm ben geldim. Şu yoğun bakımda bir altı gün yatayım kardeşim ya. Bir korona morona işte. Yatırın beni mi diyor. Korona yok diyorlar. Hadi size iyi günler. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'da bildiğiniz üzere koronavirüs nedeniyle pek çok protesto gösterisi düzenleniyor. Avrupa'nın pek çok noktasında böyle, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avustralya'da, daha pek çok ülkede. Şimdi bu insanlar diyorlar ki alınan korona tedbirlerini protesto ediyoruz diyorlar. Demokratik hakları edebilirler. Ama gelin görün ki bu protestolarda şöyle bir sıkıntı var. Maske takmıyorlar çoğu. Sosyal mesafeye dikkat etmiyorlar. Böyle protesto falan olmaz. Olmaz. İnsanlar hayatlarını kaybederken yoğun bakımlarda, hastanelerde kendilerini tedavi ettirmeye çalışırken, doktor ararken koronavirüs yok demek mantıksızlıktan başka bir şey değil. Alınan tedbirler boyutuna geldiğimizde protesto edenler aç kapaya kızıyor. Çocuk oyuncağına çevirdiniz diyorlar. Sosyal yardımların artması gerektiğini ifade ediyorlar. Yani bu insanlara bir noktaya kadar anlayış gösterilmesi gerektiğine inanıyorum. Şiddet kullananlara karşıyız. Başkasının hakkına, özgürlüğüne tecavüz edenlere karşıyız. Protesto hukuk çerçevesinde tabii ki yapılabilir. Ama maske takmamak, korona yok demek falan, bunlar akıllı işi falan değil. Emin olun o protesto gösterilerine takılanların herhalde bir yüzde yirmisi beş gün sonra yandım anam diye hastaneye gidiyor, korona oluyor. Şu gitme gelme işleriyle ilgili son durum nedir Almanya'da? Merak ediyorum arkadaşlar. Gidiyor musunuz, geliyor musunuz sağa sola? Akraba ziyaretine hep buradan anlatıyoruz. Bu kısır günüyle ilgili var mı bir gelişme? Mercimekli köfte ile ilgili var mı bir gelişme? Çay pasta saatiyle ilgili var mı bir gelişme? Arkadaşlar iki binin üzerinde Türk Almanya'da hayatını kaybetti. Yapmayın, gitmeyin, gelmeyin. Şu kısır gününü bilmem ne gününü lütfen bir süre daha erteleyin. Ama görüyoruz da duyuyoruz da.
Ali seni çok özledim, bu akşam çay içmeye geliyoruz sana. Gel. İşte Ayşe biraz kısır yap da yiyelim. Bizim halimiz bu. Onun için değerli izleyicilerimiz durum vahim. Yoğun bakımlarda koronavirüs nedeniyle yatanların yüzde yetmişi göçmen. Türkler birinci sırada. Arkadaşlar, koronavirüs nedeniyle yoğun bakımlarda yatanların en çoğunu bizim vatandaşlarımız oluşturuyor. Türkler bir numara. Hadi buyurun. Biz bunları aylardır söylüyoruz. Gırtlak patlatıyorum. Bak ben diyorum ki gitmeyin, gelmeyin, dikkat edin. Eğer zorunlu bir hal yoksa, işiniz gücünüz yoksa kimseyle görüşmeyin, evden çıkmayın diyorum. Bak. Ha bunu söylerken insanlar istediği kadar dikkat etsin. Yine koronaya yakalanabiliyorlar. Ayrı bir şey. Ama öbür türlü bile bile lades oluyorsun. Gitme, gelme, özle. Yani bir süre daha özlemeye devam et. Durum vahim. Arkadaşlar bakın benim güldüğüme falan bakmayın. Hastaneler pek çok yerdeki hastane, her hastane değil, dolu. Eğer böyle giderse, bakın değerli izleyicilerimiz, Mayıs ayındayız. Haziran'a kadar bu işi çözemezseler, vaka sayılarını beş binin altına düşüremezseler bu yazda haram olacak. Bakın beş binin altına düşüremeyen ülkenin durumu bu yaz perişan. Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya, İsveç, İsviçre, Norveç, Finlandiya, Danimarka, İtalya, İspanya, Yunanistan, Bulgaristan. Değerli izleyicilerimiz, durum vahim. Vahim vahim. Siz kendinizi koruyacaksınız. Herkesin başına bir tane polis dikecek hali yok bu devletlerin. Kardeşim kendi emniyetini kendine alacaksın. Benden söylemesi arkadaşlar. Görüyorum bizim videolarımızın altında yorum yapan arkadaşlar. Mesela bazıları diyor koronaya yakalandık, şöyle ağır geçti, böyle oldu falan. Yani hani koronanın varlığını falan hani tartışmıyoruz. Var tabii ki ama dikkat etmemiz gerekiyor. Şu kısır günüydü, bilmem ne günüydü. Lütfen bir kenara bırakalım derim.